Merhaba. Evet, biz bu bebişi tanımıyoruz. Sokakta yaşayan çocuklardan. Birazcık korkuyor. O yüzden önce bir yaş mama ikram edelim ona. Merhaba, korkma tamam mı? Sana kimse zarar vermeyecek. Çok gergin duruyor. İnşallah saldırmaz. Bu çocuk çok masum bir şekilde bahçede yatıyormuş. Çok yorgun gözüküyormuş. Bir hayvansever de getirdi sağ olsun. Kontrollerini yapacağız şimdi. Korkma bir tanem, korkma. Merhaba. Hiç korkacak bir şey yok ki. Ha. Evet, çok güzelsin. Hiç korkma, tamam mı? Ay ne kadar güzel bir çocuksun sen böyle. Ne oldu sana? Keşke konuşabilseniz ya. Hı? Hadi gel bakalım sana birazcık. Evet, kaç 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 koş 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 koş. Tutundun mu oraya? Dur, bırakmadık. Hah. Ağzı da kötü duruyor. Evet, gel bakalım o güzel gözlerine başlayalım mı önce? Evet, çenemizde akne benzeri yaralarımız var. Onları temizleriz şimdi. Çok önemli değil. Ağız içi güzel gözüküyor ama. Evet, dur bakalım. Çok bebeksin sen daha. Tabii ki pirelerimiz var.
Ben seveyim seni.
Olmazsa olmaz. Burada bir dökülme var. Daha önce yara olmuş, iyileşmiş ama. Arka bacağında da bir şey olabilir demişlerdi. Sen niye yorgun düştün bakalım? Ateşin mi var bir bakalım. Dur bakalım, korkma tamam mı hayatım? Evet, biraz ateşi yüksek, otuz dokuz nokta yedi. Yaş mama yer misin biraz? Bak bakalım tadına, miden bulanıyor mu bir görelim. Hı? Biraz ağzına sürebilir miyim bakayım?
O kadar çok korkuyor ki.
Çok korkuyor.
Çok da tatlı ama suratı ya.
Güzel mi? İyi can. Aferin sana. Utanıyor muydun az önce? Güzel. Ateşimiz var ama iştahımız da var. Bu güzel bir haber. Muhtemelen ateş yüzünden birazcık durgunlaşmış. Evet, çeneni de temizleyelim senin. Bir de parazit ilacı verelim sana, olur mu? Korkma bir tanem. Korkma hayatım.
Bekle. Minik bir akciğer enfeksiyonu var.
Tamam, bir buçuk kilo olsun.
Sakinleşti bayağı. Evet, şu an çok ileri bir enfeksiyonu yok. Akciğerde de minik bir enfeksiyonu var. Ama bekleseymiş çok ilerlermiş. Ateş de yapmaya başlamış. Ufak ufak önlemler alacağız bakalım. Şimdi birkaç iğne olacağız. Birazcık da parazitlerimizle savaşmamız lazım tabii. Evet, al bakalım şunu ye önce. Al bakalım, korkma. Aferin sana be. Allah'ım, kibar kibar yemeği de biliyor bu. Gel. Kaçma kaçma gel, bunu da ye. Heh, yut o hapı da. Bunu da al şimdi. Yuttun mu? Tamam, artık bunu yemesen de olur. Hapını yuttuysan sorun yok. Bravo sana. Evet, şimdi ona bir tane iğne yapacağım. Bir de ateş düşürücü yapalım. <laughs> Daha yiyecekmiş. <laughs> Kendine geldi yavaş yavaş.
İyi de göbek var ha.
Bize dış parazit yapalım ki şu pirelerin ana kurtulsun. Birkaç gün ilaçlarına devam etmek gerekecek. Evet, gel bakalım, birazcık da vitamin yer misin hayatım? Ye ki büyü, tamam mı? Ha, şifa olsun. Elim o benim. Yala yavrucuğum sadece. Aferin sana. Evet, iki tane iğne vuracağım şimdi ona. Şöyle şuraya biraz vitamin koyayım. Birazcık da yaş mama koyayım. Kafası karışsın. İğneler biraz yakabilir çünkü.
Dur hemen yeme.
Yesin yesin. Ye bakalım o.
Hissettik.
Aferin sana. Bu biraz yakacak. Aa, oyuncak mı varmış burada? Ha. Bravo sana be. Şifa olsun benim bir taneme. Çok güzel olacaksın, tamam mı? Evet, en az beş gün devam etmek gerekiyor tedavisini söylersin. Ona göre düzenli iğnelerimize devam edelim. Sonra çok sağlıklı olacak inşallah benim bir tanem. Son işimizi yapalım şimdi. Şu çeneni de temizleyelim. En çok kızacağı şey olduğu için onu sona bıraktım. İğnelerden daha ziyade bu tarz şeylerden hoşlanmıyor kediler.
Evet, gel bakalım. Seveceğim sadece, tamam mı? Evet, seveceğim, seveceğim, seveceğim. Biraz çenesini de sevelim yahu bunun. Ha, bakamadın mı sen kendine? Evet. Başka kediler de varmış. Onlar çok daha bakımlı tabii, kendine bakıyorlar. Galiba bu çocuğu biraz dövmüş olabilirler, değil mi? Ha. Oh, kızmayacağım mı buna da? Aferin sana be. Evet, çenesini de düzenli her gün silinmesi gerekiyor. Eminim birçok izleyicimizin kedisinde vardır bu tarz çene aknesi sorunları. Kedilerde çok sık yaşanıyor gerçekten. Özellikle de bu Scottish British'lerde falan çok daha fazla yaşanıyor. Yani bunların en büyük nedenlerinden bir tanesi tabii plastik mama kapları ya da bazen tabii plastik kullanmasanız da görülebiliyor bu tarz çene akneleri. Bazen bazı kediler böyle çok kirleterek yiyorlar kendilerini. Hem burunlarını hem ağızlarını sokuyorlar içeri. Orası kirli kaldığı zaman bakteri üreyip bu tarz akneler oluşabiliyor. Ya da bazen tamamen bütün önlemleri alsanız bile genetik faktörler yüzünden yatkınlıkları olabiliyor. Ee, bu da ihtimal dahilinde tabii. Bunun önlemi düzenli olarak bölgeyi temiz tutmak. O şekilde önlem alabiliyorsunuz. Tedavisi de o aslında. Çok ileri derecede olmadığı sürece çok fazla ilaç kullanmıyoruz. Sadece bölgesi olarak böyle hafif tırnaklayarak silinmesini istiyoruz. Kediler genelde sevmiyor bunu ama bu çocuk biliyor galiba ona iyi geldiğimizi, değil mi? Evet, şifa olsun benim bir taneme. Çok güzel oldun. Tabi bu çocuğun akneleri birazcık daha ilerlemiş. Çok fazla sayıda aknesi var. Her gün düzenli temizlenmesi lazım. Onun tabi solunum problemi de var. Birazcık o da tetiklemiş olabilir bu süreci. İnşallah zamanla daha da iyi olacak, değil mi? Ha. Evet, şu gözlerini de silelim. Gel bakalım. Hı, çok güzel oldun. Allah'ım her şeyde izin veriyor. Doğan saldıracak dedin ama bu çok uysal çıktı.
Öyle gördüm ya ben. Gergin duruyordu.
Çok korkuyordu da gerginliğini aldık, değil mi? Evet, şimdi tekrar vitamin yiyelim mi?
Tanımıyor ki.
Al bakalım. Küstün mü?
Ben bıraktım.
Doğan sana hiç hoşlanmadı yalnız. Ha, yaş mamayı da al yavrum. Al bakalım. Aferin sana be. Tebrik ediyorum seni. Evet, pire damlamamızı da yapalım. Pirelerden de kurtulalım. Ya bu pireler bile bağışıklıklarını çok düşürüyor maalesef bu çocukların. Çok zor. Sokaktaki canların işi çok zor. Oh, şimdi öyle bir rahatlayacaksın ki iyi ki getirdiler seni. Aferin sana. Evet, örtelim burayı da. Hadi kaçalım buradan çabuk. Hadi gel bakalım, gel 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 gel. Kaçıyoruz. Bilmiyor ki kutunun kaçıcı olduğunda. Ha, hiçbir şey bilmiyor.
İlk defa giriyor.
Kıyamam ben sana. Tamamdır burası.